Herkese selam. Ezoterik İlimler Ansiklopedisi adlı kitap çalışmamdan bir başka bölümü anlatmak için karşınıza çıktım. En son dünya dışı yaşam var mı yok mu bunun üzerine konuşmuştuk. Bundan önceki bölümlerde de kuantum mekaniği, termodinamik yasalar, evren ve büyük patlama üzerine konuşmalar yaptık. Şimdi kitabın gidişatına göre <clears throat> ilerletmiş olduğum için video serisinde sonraki bölümüm, yani dünya dışı yaşamdan sonraki bölümüm dünyayı, yani yer küreyi aslında açıklamak üzere bir bölüm. Bugünkü bölümümde tam olarak bu. Tabii yer küre ve dünya nedir? Buna bakmadan önce birazcık uzaya, uzayın yapısına ve beraberinde dünya dışı yaşam teorilerine tekrar bir değinmekte fayda var. Çünkü bütün videoların esas amacı ezoterik doktrinleri incelerken sağlam bir zemine oturarak bütün doktrinleri ve inisiyasyonları incelemek adına bu çalışmalar ve anlatılar. Yani yer küredeki <clears throat> jeolojik olayları, litosferi, atmosferi ve beraberindeki yerküre mantosunu, işte tektonik levhaları bilemezsek yarın öbür gün Mu kıtası, Atlantis veya Nuh tufanı olayını araştırırken büyük bir yanılsama içinde kalırız. Kitabı tabiri caizse örgü örgü örerek ezoterik inisiyasyonlara getirmemin sebebi de bu. En başından başlayarak, yani yokluk nedir? Yokluk tanrı mıdır? Yaratılış nedir? Büyük patlama nedir? Büyük patlamayla var olan evren, evrenin içinde var olan uzay nedir? Uzaydaki fizik ve fizik dışı yasalar nedir? Bunlar üzerine bir örgüleme yaparak başladım kitabıma. Uzayı ve beraberinde güneş sistemini, Samanyolu'nu, yıldızları ve uzaya ait fiziki yasaları konuştuğumuza göre dünya nedir? Bu videomuzun konusu. Fakat dünya nedir videosundan sonra da tabii ki de jeolojik olaylar ve jeolojik olaylarla beraber insanın yaratılışına gireceğiz. Yani dünya üzerinde insan nasıl yaratılmıştır? Din kitaplarında anlatıldığı gibi ya da anlatıldığı varsayılan ve bizlere yanlış aktarıldığını kabul edebileceğimiz Adem dediğimiz bir şahsın topraktan türemesi mi? Yoksa jeolojik olaylar neticesinde meydana gelen bir doğal seleksiyon mu? Velhasıl bu doğal seleksiyon ve jeolojik olaylar birer bilimsel gerçek olmasına karşın din kitapları yalan mı söylüyor? Bu konuya da bakmak lazım. Hayır, aksine din kitapları şiirsel bir anlatıyla dilsel göstergelerle bizlere aslında bilimsel verilerden bahsediyor. Bu bilimsel verileri tabii ki de bilim niteliğinde değil, şiirsel, edebi ve felsefi olarak veriyor. Şimdi genel anlamda tabii ki dünya nedir, yerküre nedir hepimiz biliyoruz. Tutup da dünya yerküre nedir diye ilkokul tarihindeki gibi ders verir nitelikte olmasın anlatacaklarım ama tabii dünya, yerküre ve uzay zamanla ilgili konuşurken öncelikle not, yani kesinlikle bilinmesi gereken en önemli şeylerden bahsedelim ki uzay zaman ve uzayın içindeki gezegenlerin bağlantısını iyice kavrayalım. Şimdi öncelikle dünyanın güneş sistemine en yakın gezegen olduğunu söylememiz zaten bir ilkokul bilgisi. Üzerinde yaşam barındırması, su barındırması ve bu anlamda bilinen tek astronomik cisim olması ise dünya dışı yaşamın var olup olmayacağına dair aslında bir cevap niteliğinde. Bu da demek oluyor ki bilinen yaşam aslında üzerinde su barındırması, yaşam olması, yani atmosferin oksijenin olması dünya üzerindeki canlıların yaşamına vesile olduğu gibi güneşe yakın sistemlerde böyle bir yaşamın, böyle bir niteliğin var olmadığını söylemekte dünya dışında yaşamla ilgili büyük bir soru işareti çıkartıyor. Ama bu demek değildir ki dünya dışında yaşam yoktur. Hayır, bu yakın gezegenlerde böyle bir yaşam olasılığı olmaması gezegenlerden kaynaklı. Evet, dünya dışı yaşamın var olmadığını bize anlatır. Lakin dünya dışı yaşam dediğimiz zaman bütün uzayı kapsayan bir yaşama baktığımız için aslında tek bir cevap yine ortaya çıkmaz. Dünyanın 4,5 milyar yıl yaşında olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda evrenin 13,5 milyar yıldır var olduğunu, yine karanlık enerjinin evreni genişletme hızıyla bu yaşın ilerleyerek dünyanın giderek genişlemesi üzerine oturtabiliriz. Dünyanın dönme ekseni yörünge düzlemine göre eğik olduğu için mevsimler oluşur. Dünyanın taş küresi litosferdir. Dünyanın dış katmanıdır. Ve bu litosferin etrafında tektonik levhalar vardır. Ve bu kıtaların aslında bir nebze hareket etmesine jeolojik anlamda milyonlarca yıl önce yer küre oluşmasına sebep olan tektonik levhalar, yer kürenin şekillenmesine sebep olan da tektonik levhalardır. Tektonik levhaların hareketleri milyonlarca yıl boyunca süper kıta, Pangea gibi kavramlarla bağlantılı olduğu için Atlantis'tir, Mu kıtasıdır, Hyperborea veya Lemurya, yani ki Kumarı Kandam olarak anılır Tamil edebiyatında Lemurya gibi medeniyetlerin birer kıta kayması sonucunda batabilme ihtimalinin olmadığını aslında görüyoruz. Yani her ne kadar dünya dışı yaşama karşın söyleyebileceğimiz işte bilimsel cevap astronomik cisim olan dünyanın dışında başka bir yaşam olma ihtimalinin, yani en azından su ve oksijen olma ihtimali bizim bilimimiz tarafından kabul edilse de buna karşı şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bu güneş sisteminde yok diyebiliriz. Başka güneş sistemlerinde, başka Samanyolu diye gibi toplu yıldız kümelerinin olduğu yerlerde olabilir. Fakat bizim jeolojik hareketlerimize ve litosfere bağlı tektonik levhaların milyonlarca yıl içinde yapmış olduğu hareketler ve gözlemlenen hareketlere göre büyük bir kıtanın batma ihtimali veya bir medeniyetin aniden ortadan kaybolma ihtimali yerküre tarihinde jeolojik olarak pek mantıklı değil. Yani Atlantis'in Atlantik Okyanusu'nda, Mu kıtasının Pasifik Okyanusu'nda olup da bundan 15 bin 20 bin yıl önce bir tektonik levha hareketiyle litosfere bağlı bu kıtaların batma ihtimali pek bilimsel bir veri olmaz. Yani çünkü nedenini de söyleyelim. Milyonlarca yıl önce Pangea'nın ayrılması ve dünyamızın yerkürenin bugünkü halini almasından kaynaklı olan kıta hareketleri, yani belli kıtaların batması ve tektonik levha hareketlerinin sonuncusu milyonlarca yıl önce olduğu için 10 bin yıl önce böyle bir olayın meydana geldiğini söylemek yerküre tarihi ve jeolojik verileri ön plana aldığımızda mantıklı olmuyor. Dolayısıyla Atlantis, Mu kıtası, Hyperborea veya Lemurya gibi adaların ya da adalar ya da medeniyetlerin var olduğunu söylerken bu medeniyetlerin litosfer hareketlerine bağlı kıta kaymaları veya kıtaların yok olmasını savunma teorisi çöküyor. Atlantis ve Mu kıtasının daha önce çok kez videolarda anlattım. Doğudan ve batıdan gelen birer kolektif bilince ait hermetik külliyat benzeri bilgi külliyatı olduğunu kabul edip insanların kolektif bilinçte oluşturmuş olduğu arketipler olduğunu değerlendirdiğimizde dünya, yerkürede evrimini tamamlamış insanların ya da evrim esnasındaki yerküre üzerinde zeka unsurunu geliştirmiş olan Homo türünün Dünyanın batı kanadında oluşturmuş olduğu kadim kültür, Atlantis, doğu kanadında oluşturmuş olduğu kadim kültür, yine jeolojik olarak değil, yani bir adadan gelme olarak değil, dünyayı ortadan ikiye böldüğümüzde dikey olarak batıdan gelen ve Homo ırkının üretmiş olduğu kültür ve doğudan gelen Homo ırkının üretmiş olduğu kültür Mısır coğrafyasında aşağı Mısır ve yukarı Mısır olarak ikiye bölünüyorsa, aşağı Mısır batıdan gelen, yani Atlantislilerin kurduğunu kabul edebileceğimiz bir kültür. Lakin bir kayıp medeniyet aramaktan ziyade dünyanın batıdan gelen Homo türünün, daha doğrusu dünyada batıda evrimini sürdürmüş, evrimiyle birlikte bilgi birikimini yürütmüş ve belli kültür imgeleri ortaya çıkarmış insanların Aşağı Mısır'da yerleşmesi batı temelli olduğu için Atlantis olarak yorumlanabilir. Evet, James Churchward da bunu söylüyor aslında. Her ne kadar kendisi bir kıtanın var olduğunu kabul etse de batıdan gelen kültür bir kıta varlığı kabul olmayacağı için jeolojik olarak Atlantis olarak değerlendirilebilir. Doğudan gelen kültür işte ön medeniyet diyelim, Nagamaya kültürü veya Nakaller olarak geçen kültür. Doğudan gelen Pasifik Okyanusu temelli Mu kıtası kültürü Yukarı Mısır'a yerleşiyor ve Yukarı Mısır'da Doğu temelli ezoterik öğretiyi ve kadim inançları barındırıyor. Ve bu kadim inançlarla birlikte Mısır'da bir aşağı ve yukarı Mısır kültürü doğuyor ve bu aşağı ve yukarı Mısır kültürü medeniyetler ve imparatorluklar öncesi olarak değerlendirdiğimiz dönemde evet, Atlantis ve Mu söylemini ortaya çıkarsa da bu fiziki kıtalar ve fiziki medeniyetler olduğu söylemi aslında jeolojik olarak ve yer küreye göre ve dünyanın kendi jeolojik evrimine göre pek mümkün değil. Şimdi dünyanın bu konunun biraz daha gerisine gittiğimizde güneş sistemindeki yapılara ve güneş sistemine bakmak lazım. Dünya nasıl oluştu söylemi var. Şimdi uzayda bir kaos, bir dağınık gaz hali var. Ve bu gaz hali bir katılaşma evresine giriyor. Ve genç bir yıldızın içinden güneş ve beraberinde gezegenler ortaya çıkıyor. Şimdi tabii bu yıldızla ilgili de şunu söylemek lazım. Ömrünü tamamlamış bir yıldız, bir başka yıldız olan G2 türündeki güneş sistemini doğuruyor ve güneş sistemi Yani daha doğrusu güneş ortaya çıkıyor ve güneşle birlikte tabii ki çevresindeki katılaşmada diğer gezegenleri oluşturuyor. Gök taşlarının düşüşü, gezegenler arası temaslarla birlikte de okyanuslar ve benzeri yapılar için bir temel hazırlanıyor. Bu temelle birlikte yer kürenin minerallerle dolu kabuğu da kademe kademe, katman katman iç çekirdek dediğimiz yapıyı oluşturuyor ve dünyanın kendi içinde aslında bir canlı dengesini barındırmasına sebep olacak bir doğal döngü ortaya çıkarıyor. Şimdi bu çerçevede yani uzaydaki dağınık gazlar bir araya geliyor, güneş sistemi, gezegenler oluşuyor ve bu çerçevede işte açık toprak ortaya çıkana kadar güneş sistemini su ve hava kaplıyor. Su ve havanın kapladığı, özür dilerim, dünyayı su ve hava kaplıyor. Dünyayı kaplamış olan su ve havayı güneş ısıtıyor ve ısıtılan dünyanın üzerinde açık toprak ortaya çıktığı gibi açık toprakla birlikte DNA ve RNA sistemi ortaya çıkarak bu sistemle birlikte canlıların var olmasına sebep oluyor. Şimdi dünyanın varlığı ile ilgili tabii ilahi kelam açısından baktığımız zaman hani bir fizikçi veya jeoloji uzmanı olarak değil de bir din tarihi araştırmacısı ve ezoterik ilimler ansiklopedisi yazan bir ezoterizm araştırmacısı olarak söyleyebileceğim en önemli şey aslında bir nebze bir sayısından 10 sayısına giden, tıpkı tarikatlarda verilen ya da Yunan, özür dilerim, Yahudi mistisizminde anlatıldığı gibi Adem Kadmon, Sefirot, yaşam ağacı misali yaratılışın da bir çarkı var ve bu çark birden başlıyor, daha doğrusu sıfırdan başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5 olarak dereceleniyor ve 10 sayısına geliyor ve tamamlanmış oluyor. Bunu şöyle değerlendirelim. Sıfır hiçlik alemidir. Hiçlik dediğimiz yer Tanrı'nın başı ve sonudur. Şimdi başı ve sonu yok söylemi de aslında sıfır sayısı gibi. Evet, sıfırın da bir başı yok, bir sonu da yok. Yani sıfır bir mutlak döngü aslında. Bir su çeşmesine benziyor. Yani süs havuzları misali içindeki fıskiyelerden su fışkırıyor, suya karışıyor, suyu tekrar çekiyor ve tekrar fışkırıyor ve sürekli bir döngü halindeyiz. Bu sistemde de Tanrı diyoruz zaten. Şimdi burada hiçlikten bir ilahi kelam olarak ruh doğuyor. Ruh atomu meydana getiriyor. Atom maddenin oluşmasını meydana getiriyor. Ve burada tabii Maddenin elementel döngüsüne baktığımız zaman işte önce ışık yani enerji, ateş, hava, gaz, su, toprak ve insan olmak üzere bir sıralamayla gidiyor. Şimdi bu sıralamayı değerlendirmek ise hiçlikten yani sıfırdan başlıyoruz. Bir nokta, bir ilahi kelam. Noktadan sonra bir çizgi, bir eril ve dişil yani Rahman ve Rahim. Sonra bu birleşim oğulu yani evreni hayata geçiriyor. Ve evrenin kendi içindeki sistemi dört element ortaya çıkartıyor. Bu dört elementin ruhla birleşmesi ise aslında yaratılışın çoğalmasına ve bununla beraber yaratılışın anlam bulmasına, tekamül etmesine yol açan bir hem psikolojik olarak değerlendirebileceğimiz hem de fizyolojik olarak değerlendirebileceğimiz bir tekamül yolculuğuna çıkarıyor. Çünkü canlıların oluşmasıyla birlikte canlıların fiziksel evrimi primatsılıktan ya da analogtan dijital misali gelişmişliğe giderken bir canlının, bir primatın en ilkelden en yükseğe geldiği nokta aslında Tanrı'ya karışma. Yani biz şimdi daha biz günümüzde şunu bile oturtmuş değiliz aslında. İnsanın nasıl olduğu ortaya, insan nasıl var oldu bu sorunun cevabı verilemezken benim anlattığım şey çok daha başka bir şey. Şöyle bir şey. Evren var oluyor. Evrenin içinde evrenin dokusuyla uzay var oluyor. Uzayın dokusuyla tabii bunların bilimsel açıklamaları da var. Uzayın dağınık gazlardan bir araya gelerek katılaşma evresine, daha sonra elementlerin oluşmasına kadar gidiyor ama bunu şöyle değerlendirelim felsefi olarak. Yokluktan bir evren oluşuyor. Yokluğun bu evreni oluşturma kararı ilahi kelam. Yani yokluğun görünür olma düşüncesi ilahi kelam. Bu ilahi kelamı yokluk olan sistemin görünür olma arzusu olarak değerlendirdiğimizde görünür olan sistem evreni yaratıyor. Evren kendi içinde süper sicim teorisine göre gözle göremediğimiz sicimler, daha doğrusu algılayamadığımız sicimlerin algılanabilirlik boyutu 3. boyut ve 4. boyut. Bu bir M teorisine göre bu bir küre. Bu küre sicimlerden oluşan bir küre ve bu kürenin içinde biz uzay zamanı yaşayan ve kütle çekim yasasına tabi maddeyle ve maddeye bağlı elementlerle varlığını sürdüren canlılarız ve Aslında bu filmi geriye sardığımızda biz yokluktan geliyoruz. Şimdi maddesel varlık dünya gezegenini ortaya çıkarıyor. Dünya gezegeninin kendi mineral yapısı, litosfer ve tektonik levha hareketleri ve buna bağlı jeolojik yaşam ve beraberinde güneş sistemiyle etkileşime geçmesi Kambriyen patlaması gibi bir olayı meydana getiriyor ve canlıların evrimi başlıyor. Canlıların milyonlarca yıllık evrimi ki en dipten başlayan, en alt seviyeden başlayan evrim insan diye bir türü ortaya çıkartıyor. İnsan türü ortaya çıkana kadar canlı evrimi her insanın atasına milyarlarca yıl kadar geriye gittiğimizde atalarımız bizlerin suyun içindeki tek hücreli canlılar. Bizim atalarımız maymun değil. Bizim atalarımız suyun içinde DNA ve RNA parçalarından ortaya çıkmış ve dünya üzerindeki doğal seleksiyonu başlatmış varlıklar. Ve hepimizin kökleri dünyaya, dolayısıyla elementlere, dolayısıyla toprağa dayanıyor. Kur'an'daki toprak anlatısı da buradan geliyor. Toprak ve su, balçıktan yaratılma. Çünkü canlı hayatı balçıktan geliyor. DNA'dan, RNA'dan ve yeryüzündeki açık toprağın suyla karışarak ortaya çıkması. Şimdi suyun içindeki canlı yaşamı bir şekilde gökyüzünde ve yeryüzünde evrime giriyor. Ve yeryüzü evrimi, toprak üzerindeki evrim insan türünü ortaya çıkartıyor ve insan bugünkü görüntüsüne kadar farklı farklı evrim seleksiyonuna giriyor. Bu kendi içinde melezleşmeden tutun, coğrafi şartlar, jeolojik şartlar, iklimsel şartlar gibi farklı süreçler zarfında bugünün insanı ortaya çıkıyor. Bugünün insanı ortaya çıktığında ilk medeniyetler ortaya çıkıyor. Ve bu ilk medeniyetler kayıp medeniyet, Atlantis, Mu kıtası gibi olarak adlandıracağımız ilk eski kadim kültürleri oluşturuyorlar. Bu kadim kültürler ve bu medeniyetlerle ilgili fiziki yerler aramaktan ziyade bilinen imparatorluklar ve bilinen avcı toplayıcı öncesindeki bilinen çağa verilen ad aslında bu. Yani <clears throat> bu Homo sapiens dediğimiz günümüz insanı bugünkü zekasına aslında 100 bin yıl önce de bu kadar zekiydi. Yani avcı toplayıcılar bildiğimiz kadar salak değildi. Fakat avcı toplayıcıların ataları 100 bin yıllık, 200 bin yıllık bir evrimsel döngüden geldiği için ve Paleolitik dönemin buzul çağı evresinde yaşadıkları için bir teknoloji geliştiremediler ve gelişmemiş bu teknolojiden dolayı da o dönem böyle bir imkan boyutu yoktu. Çünkü icatlar var olmamıştı. Bu çerçevede de bizim 100 bin yıl ya da 50 bin yıl önceki atalarımız zaman içinde coğrafi şartlarla uyumlanarak kültürler oluşturdu. Oluşan kültürler Önce ezoterik doktrin araştırmacılarına göre Atlantis, Mu kıtası gibi sembolleri var etti. Son buzul çağıyla birlikte ilk medeniyet izleri ortaya çıktı ve ilk medeniyet izlerinde kadim atalardan gelen kültürler Atlantis, Mu kıtası gibi efsanevi kıtalarla anıldı. Lakin böyle kıtalar olmamasına karşın beraber yaşamış komünlerin geliştirmiş olduğu kültürler günümüzde ya da 19. yüzyılda böyle değerlendirildi. Şimdi bu çerçeveden baktığımız zaman ilk medeniyetlere ya da ilk imparatorluklara, Mısır'a, Sümer'e bakalım ve Mısır ve Sümer öncesindeki ilk medeniyetler Filistin Eriye bölgesi gibi ya da Neolitik çağın işte ortalarına ya da Paleolitik çağın sonuna doğru çekebileceğimiz Göbeklitepe'yi inşa eden gibi bazı kimselerin kurmuş olduğu medeniyetler var. Fakat bu medeniyetler çok erken medeniyetler olduğu için ilk imparatorluğun kurulduğu Mısır ve Sümer ve ardından Babil, ardından İbrani kökenli olmak üzere ve Roma'ya, Roma'dan Orta Çağ'a kadar uzanan insanlık tarihi, Orta Çağ'dan sonra 21. yüzyıla uzanırken gelişen zeka, gelişen icat ve icatlarla birlikte ortaya çıkmış teknolojinin ürünü olmak üzere insan bugünkü yaşam konforuna erişti. Şimdi zeka derken şunu da söyleyelim tekrardan, kendimizle çelişmeyelim. 100 bin yıl önceki insan zekasıyla bugünkü insan zekası arasındaki farkı şöyle anlatmak lazım. 100 bin yıl önceki taş ustalığı ya da 50 bin yıl önceki taş ustalığı, taş zanaatıyla bugünkü insanın taş zanaatı, taş ustalığı, nasıl Göbeklitepe'yi nasıl inşa ettiler ya da Mısır'ı nasıl inşa ettiler, piramitleri nasıl inşa ettiler soruları var ya, bu zanaat aslında 50 bin yıl ya da 30 bin yıl önce yaşayan atalarımızın el meziyeti, alışkanlığı ve torunlardan, daha doğrusu atalardan torunlara aktardığı kültürleriyle alakalı. Fakat bu insanlar, yani bunu 100 bin yıl için belki söyleyemeyiz ama 20 bin yıl önce yaşayan ya da 30 bin yıl önce yaşayan insanlar da günümüz zekasına, kıvraklığına sahip. Fakat teknolojiyle birlikte gelişen bilgi insanın zihnini farklı noktalara getiriyor. Yani bunu şöyle değerlendirelim. Çok güzel bir spor arabamız var. Örnek veriyorum, bir Ferrari'miz var. 20 bin yıl önce insanlar Ferrari'ye biniyordu. Bugün aynı insanlar evet Ferrari'ye binmeye devam ediyor. Zeka aynı fakat modifiyeli, geliştirilmiş bir Ferrari'ye biniyor. Dolayısıyla zeka farkını da öyle söyleyelim. 30 bin yıl önce de insanlar zekiydi. Fakat artık zekalarını keşfetmeleri ve medeniyetlerin ilerlemesi, medeniyetlerle birlikte icatlar, teknolojinin gelişmesi, o Ferrari'yi nasıl kullanmaları ya da nasıl daha iyi kullanmalarına dair icatları taşıyarak modifiyeli bir zekayı ortaya çıkarttı. Şimdi bu modifiyeli zeka 30 bin yıl önce, 50 bin yıl önce ya da 100 bin yıl önce Den beri gelişmeye devam ediyor. Farklı parçalar bir araya getirmeye devam ediyor ve bu primatsı evrim yaklaşık 1 milyon yıl kadar geri gittiğimizde zekamızın da değiştiğini, geliştiğini söyleyebildiğimiz çağlardan bugüne kadar ki insan evrimi yokluğa doğru uzanıyor. Yani var olan bir yokluğa uzanıyor. Nasıl ki evren dediğimiz şey yokluğun içinden çıkmış, yokluğun sudur etmiş hali ise evrenin içinde evrenden sudur eden uzay, uzayın içinde var olan dünya ve dünyanın içinde var olan insan da uzayın, dolayısıyla evrenin, dolayısıyla evrenin ise hiçliğin bir parçası. Yani biz hiçlikten gelmiş, yani bunu Tanrı'dan ya da ruhtan gelmiş varlıklar olarak dünya üzerinde 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sayısına kadar fiziki bir yaşam sürdürdüğümüzde bu sürdürdüğümüz yaşamdaki becerebilirsek erişeceğimiz tekamülle birlikte yaşamımız son bulduğunda ya da canlı hayatı ya da evren dediğimiz yapı son bulduğunda evren sıfırdan 10'a kadar evrilmiş, Adem Kadmon'daki çarkları tamamlamış ve tekrar sıfıra dönerek aslında kendini genişletmiş olacak. Tanrı'nın genişleme prensibi zaten ya da yaratma prensibi böyle. Kendi içinde bir görünür olma hali, görünür olmuş olduğu hali fiziki yaşamla tanrısallaştırarak, evirerek kendine geri katıyor. Yani bu şekilde genişliyor. Tıpkı uzayın genişlemesi gibi, karanlık madde gibi. Sebepsiz bir itim gücü var. Çünkü bu sebepsiz itim gücünün adında arkasında felsefi olarak söyleyebileceğimiz yaratmanın güzel olmuş olduğu, yaratmanın sadece mutlak iyi kavramıyla eşleşmiş olduğu sebepten ötürü var olma süreci yatıyor. Yani bir şeyin var olması iyidir, yok olmasından çok daha iyidir. Dolayısıyla var olmak iyidir felsefesiyle mevcudiyetini sürdüren Tanrı ve tanrısal sistem, ki buna ilahi nizam diyebiliriz, sıfırdan başlar, görünür olur. Görünür olan Tanrı'nın parçası fiziki bir evrime girer. Uzay, evren, evren içinde uzay, uzayın içinde dünya, dünyanın içinde canlılar, canlılar içinde insan, insanın da insanı kamil, insanı kamil olan insanın da tekrardan buraya varması. Bu şurada çok önemli bir nokta var. Ben bireysel olarak insanı kamil olup da bu yaşamı dönüp yaşayıp da Tanrı'ya döneceğim değil. Biz hepimiz bir vahdetin vücut hali olduğumuz için hepimizin ortak tekamülünden, ortak ruhun tekrardan Tanrı'yla birleşmesinden bahsediyorum. Bu da zaten reenkarnasyon inancını ya da her insanın farklı ruhu vardır ya da farklı ruhu vardır söylemini ortadan kaldırıyor. Her insanın kendi zihninin içinde bir psişesi vardır. Lakin Bu psişe kolektif bilinç manasında ortaklık, benlik halinden çıkıp bütüncül hale gelmeyi inşa eder ve bu bütüncül yapıda ve duyguda fizik ötesinde birleşmiş olan tüm varlık alemi, Tanrı'dan görünür olan tüm varlık alemi tekamülünü 10 rakamı olarak, ki buna Pisagor tetraktis der, tetraktis olarak Tanrı'yla buluşarak sıfıra, yani geldiği yere dönecek. Bu da varoluşun temel anlamda sebebidir diyebiliriz. Yani bütün görmüş olduğunuz jeolojik olaylar, fiziki olaylar, fizik kanunları, kuantum mekaniği kanunların hepsi her şeyin başına sıfıra dayanıyor ve sıfır görünür olduktan sonra madde, antimadde, antimadde, enerji, madde ve enerji olmak üzere kendi içinde bir ikileme giriyor. Buradaki tabii ki fiziki şartlarla birlikte evrilen varlık alemi, varlık aleminin yani evrenin bir kara delikten veya bir şekilde kapanışıyla birlikte evrenin de yok olması tekrardan görünür olmama ya da yokluğa dönme haliyle bütünleşerek o yokluk hissinin daha da büyümesine, yani sıfırdan sonsuza kadar giden sayıların, evet biz sıfırdan bugün başlayalım saymaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 milyon milyar böyle sayarız. Bir zaman geçer ama en son zamanın hiçbir anlamı olmadığını, zamanın kişiden kişiye değiştiğini, aslında zamanın var olmadığını ve göreli olduğunu sonsuza kadar saydığımızda erişebiliriz. Çünkü sonsuz dediğimiz şey sıfırdan başladığımız noktadır. İşte yaratılış, birden ona, Sefirot ağacı, Adem Kadmon, Tetraktis kavramları da bununla eşleşir ve yerküre tarihinin jeolojik olayları ve insanın dünya üzerinde var olması da tamamen bu konudan kaynaklanmaktadır. Evet, sonraki videoda jeolojik olaylara daha detaylı bir şekilde girip anlatmaya devam edeceğim. Herkese sevgiler.